Merhaba arkadaşlar, polinom sorularına devam ediyoruz. üç dört beş yayınlarından bugünkü sorularımız. Birinci sorumuzla başlayalım. Px ve Qx birer polinom olmak üzere P, P kare x çarpı Qx ve Px çarpı Q kare x polinomlarının baş katsayıları sırasıyla on iki ve on sekizdir. Buna göre Px çarpı Qx polinom çarpımının çarpım polinomunun baş katsayısı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar baş katsayıyı belirleyen şey polinomun en büyük dereceli terimidir. Dolayısıyla şöyle bir şey yapsak. Biz Px eşittir ax üzeri ax üzeri n desek. Sonra da qx, qx eşittir bx üzeri m desek, bilmiyoruz. Fakat bize ne diyor? P kare çarpı qx. Şimdi P kare dediğimiz polinom P kare x eşittir a kare çarpı x üzeri iki n olacak. Qx de zaten aynen yazıyoruz. B çarpı x üzeri m oldu. Biz bunları taraf tarafa çarptığımızda e, P kare P kare x çarpı qx eşittir a kare çarpı b çarpı x üzeri iki n artı m olacak. Buradan bunun baş katsayısı neymiş? on ikiymiş. Yani buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. A kare çarpı b eşittir on iki olduğunu gördük. Bu bir dursun, bize lazım olacak. Sonrasında P çarpı Q kare. Şimdi Px polinomunu yazalım. Px eşittir A çarpı x üzeri n idi. Q kareyi yazalım. Q kare x eşittir B kare çarpı x üzeri iki m olur. Biz bunu da taraf tarafa çarparsak Px çarpı çarpı Q kare x eşittir A çarpı B kare çarpı x üzeri iki m artı n olur arkadaşlar. Şimdi bunu da bize on sekiz olarak vermiş. Buradan da şunu anlıyoruz. A çarpı B kare eşittir on sekizmiş. Şimdi biz bunu taraf tarafa çarparsak A küp çarpı B küp eşittir on iki ikinin karesi çarpı üç, on sekiz de üçün karesi çarpı ikidir. Şuradan ikinin karesi ile ikiyi birleştirdiğimizde ikinin küpü çarpı üçün küpü olacaktır bu da. Ne oldu? A küp çarpı B küp. Yani A çarpı B'nin küpü eşittir iki çarpı üçün küpü olur arkadaşlar. Buradan küpler birbirini götürdüğünde A çarpı B eşittir altı olarak buluruz. Yani cevabımız D şıkkıymış. Sıradaki sorumuz tam katsayı, pardon, tam sayı katsayılı ve üçüncü dereceden bir Px polinomunda A ve B tam sayıları için P A eşittir bir, P B eşittir eksi bir olduğuna göre A eksi B'nin mutlak değeri ifadesinin en büyük değeri kaçtır diyor.
Şimdi arkadaşlar burada normalde e, anlatılmayan bir özellik sorusu. Anlatmıyoruz biz bu özelliği. Önce özellikten çözelim. Sonra da uzun uzun özelliği bilmezsek nasıl çözeriz? Çünkü soruyu hazırlayan kişi de bizim özelliği bilmediğimizin farkında. Ona göre bunu hazırlıyor. Acaba öğrenciler bunu düşünebilecek mi? Yani olan bir özelliği ispatı olmasa da kullanmanın işe yaradığını görebilecek misiniz? Onu merak ediyor. Özellik şöyle diyor arkadaşlar. Burada tabii şartlar var. Tam sayı katsayılı olması şartı var polinomun. Yani özellikle de böyle aynen. Tam sayı katsayılı olması gerekiyor. Buna göre şöyle demek oluyor. Yani bunun sonucu da e, P A eksi P B bölü A eksi B'nin sonucu da bir tam sayıdır. Tamam mı? Tam sayıdır. Yani Z'dir diyelim. Böyle bir e, özelliğimiz var. Sonuçta tam sayı olacak diye bir özelliğimiz var. Pekala, o zaman özelliği kullanarak önce bir çözelim. P A birmiş, eksi P B de eksi birmiş. Eksi bir bölü A eksi B eşittir tam sayı olacak. E, yukarısı ne olur arkadaşlar? bir eksi eksi birden iki bölü A eksi B eşittir tam sayı. E, yani ne bileyim x'tir, z'dir, neyse artık. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. A eksi B ikiyi bölmeli. Yani iki olabilir. Eksi iki olabilir, bir olabilir ve eksi bir olabilir. Zaten bize de A eksi B ifadesinin en büyük değeri, A eksi B'nin mutlak değeri. E buradan en büyük değerini istiyorsa ikiyi seçeriz. ikinin mutlak değeri de cevabımız iki olarak bulunur. Şimdi dediğim gibi bu özelliği çoğumuz bilmiyoruz. Yani anlatılmıyor uzun zamandır. Pekala, biz bu özelliği bilmiyorsak bu soruda ne yapacağız? Uzun uzun çözelim. Şimdi arkadaşlar biz üçüncü dereceden bir Px polinomu alalım. üçüncü dereceden bir Px polinomu alalım. Px eşittir ax küp artı bx kare. B demeyelim gerçi de arkadaşlar. Çünkü A ve B soruda verilmiş. Mx küp, mx küp artı nx kare artı kx artı t şeklinde bir polinom alalım. Şimdi biz burada a koyduğumuzda, buraya e, x yerine a koyduğumuzda m a küp e, artı n b küp artı k, pardon b küp nereden geldi? N a kare, n a kare e, artı k a artı t olacak. Bu eşittir birmiş arkadaşlar. Sonrasında b koyduğumuzda B koyduğumuzda M B küp artı N B kare artı K B artı T, bu da eşittir eksi birmiş. Şimdi biz bunları taraf tarafa çıkarırsak M parantezinde A küp eksi B küp artı e, N parantezinde A kare eksi B kare A kare eksi B kare artı K parantezinde A eksi B ve buradan T'ler birbirini götürür. Eşittir iki olur arkadaşlar. Pekala. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar A küp eksi B küp, A kare eksi B kare, A eksi B. Hepsinde A eksi B çarpanı olacak. Şimdi şunun bir açılımını yapalım. A küp eksi B küpün açılımı A, A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare. Sonrasında A kare eksi B karenin açılımı A eksi B çarpı A artı B olarak yazılır. Şimdi ben bunları A eksi B parantezine alırsam şöyle koca bir parantez açalım. Hatta rengi de değiştirelim. Şöyle bir parantez açtık arkadaşlar. Buradan A kare artı A B yani M diye bir çarpanımız var. M çarpı A kare artı A B artı B kare. Sonrasında artı N çarpı A artı B. Sonrasında da artı K diye bir sayımız olacak. Eşittir ikiymiş. Şimdi biz her tarafı A eksi B'ye bölersek arkadaşlar, A eksi B'ye bölersek bu A eksi B bununla birbirini sadeleştirir. Sonuç olarak böyle bir ifade kalır. Yani iki bölü iki bölü A eksi B eşittir buradaki ifadeymiş arkadaşlar. Pekala, bunun bize ne faydası var? Ne diyordu? Tam sayı katsayılı üçüncü dereceden bir Px polinom için A ve B tam sayılar. Şimdi burada gördüğünüz M, N, K bunlar bir tam sayı. A kare artı A B artı B kare bu da bir tam sayı ve A artı B de bir tam sayı. E sonuç olarak bunların hepsini topladığımızda ne olacak? Burası bir tam sayı olacak. ikiyi böldüğümüzde sonuç bir tam sayı oluyorsa A eksi B'nin tam sayı olması lazım. ikiyi bölen bir tam sayı olması lazım daha doğrusu. O zaman iki olabilir, eksi iki olabilir, bir olabilir, eksi bir olabilir. Bize en büyük değeri soruyordu. Eksi iki veya iki seçtiğimizde mutlak değeri yine iki bulunur. Gerçekten güzel bir soruydu bence ama işte ne diyelim biraz e, kural dışı olmuş da diyebiliriz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, Px bir polinom olmak üzere x artı px ve x eksi px polinomlarının dereceleri birbirinden farklıdır. Şimdi arkadaşlar polinom e, sorularının olayı genellikle soru yani verilen polinomu tahmin etme üzerine kurulu oluyor. Birçoğunda bunu görüyoruz. Bu nasıl bir polinom olabilir? Yani bunun kuralı ne olsun ki bu şartları sağlasın şeklinde kendi kendimize sorup cevabını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Bu polinomları topluyoruz ve dereceleri birbirinden farklı oluyor.
Burada sadece şöyle mümkün arkadaşlar. Verilen polinomlar x artı c gibi veya eksi x artı c gibi polinomlar olursa mümkün. Başka da bir ihtimal yok. Yani verilen polinomun birinci dereceden olması yetmeyecek. Baş katsayısı da bir ya da eksi bir olacak. Anlaşılan böyle bir polinommuş. Ve diyor ki P N artı bir büyüktür P N diyor. Fonksiyonlardan hatırlayın arkadaşlar. Bu n artı bir büyük n iken zaten n artı bir n'den büyüktür ise P N artı bir, P N artı bir ya da fonksiyon olarak verelim F N artı bir büyüktür F N diyorsa biz bunlara artan fonksiyonlar diyorduk. Fonks-, polinomlarda fonksiyonların farklı bir çeşidi olarak düşünülebilir. Dolayısıyla artan bir polinomdan bahsediyoruz. Yani eksi x artı c olmayacak. Bizim baş katsayımız pozitif olacak. Yani px dediğimiz polinom eşittir x artı c şeklinde olacak. Sonra da p üç eşittir sıfır denilmiş. E p üç eşittir sıfır ise üç artı c eşittir sıfır. C buradan C buradan eksi üç bulunur. O zaman bizim px dediğimiz, şuraya eksi üç yazalım. Px dediğimiz polinom x eksi üç şeklindeymiş. Bizden P beş soruluyor. P beş eşittir beş eksi üçten iki olarak bulunur bizim cevabımız arkadaşlar. Sıradaki sorumuz baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinomu için P bir eşittir on, P iki eşittir yirmi, P üç eşittir otuz olduğunu, olduğuna göre P dört kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar size polinom sorularındaki Ö S Y M bunu son yıllarda sık sık yapıyor. İşte P biri veriyor, P iki veriyor, P beşi veriyor, P yediyi veriyor. Ve sizden böyle nasıl bir polinom olacağını tahmin etmenizi istiyor. Şimdi biz bu polinomu yine az önceki belirttiğim, az önceki çözdüğümüz sorudaki gibi bir polinomu tahmin etmeye çalışalım. Üçüncü dereceden olacak. Baş katsayısı bir olacak. Zaten bu da önemli bizim için, baş katsayının bir olması. Böyle bir Px polinomu e, uydurmaya çalışalım. Şimdi P bir on, P iki yirmi, P üç otuz. Yani e, dikkat ettiniz mi? Verilen şeylerin on katı var. Dolayısıyla ben bu işlemi yaptıktan sonra e, içeriye hangi sayıyı koyduysam on katını alan bir polinom tahmin etmeliyim. Çok konuştuk, polinomu yazmaya çalışalım. Şimdi Px eşittir bire, ikiye ve üçe bölünüyormuş gibi şöyle diyelim. A çarpı, pardon A'ya da gerek yok. Baş katsayısı bir. X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı on x dedik ya arkadaşlar. Bakın içeriye yazılan sayının on katı var. Biz polinomu bu şekilde tahmin edersek galiba her şey sağlanacaktır. Şu anda da görüyorsunuz verilen her şey sağlanıyor arkadaşlar. Bizden P dört istenmiş. Hemen P dört eşittir. dört eksi bir üç. dört eksi iki iki, dört eksi üç bir artı dört kere on. Burası kırk, burası da altı. kırk altı Maraş. Sıradaki ve son sorumuz arkadaşlar. Px bir polinom olmak üzere x küp artı px kare polinomunun x küp eksi px ile bölümünden kalan x kare olduğuna göre px polinomu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bize verilen polinomun bir karesini alalım. Öncelikle x küp artı px polinomunun karesini alıyoruz. Birincinin karesi yani x üzeri altı e, artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi p kare x diyoruz. Şimdi biz bu polinomu ne yapacağız arkadaşlar? X küp eksi px'e böleceğiz. X küp eksi px eşittir sıfır dersek ve px'i karşıya atarsak x küp x küp gördüğümüz her yere px yazdığımızda olay bitecekmiş. Şimdi burada x üzeri altı var. Şuraya düzgün bir şekilde yazalım. X üzeri altı x küpün karesidir. Artı iki x küp çarpı px artı p kare x var. Şimdi ben x küp gördüğüm yere px yazarsam p kare x artı buraya da px yazıyorum. iki px çarpı px p kare x artı yine p kare x p kare x. Ne oldu arkadaşlar? bir, iki, iki de buradan dört. dört p kare x olacak bizim kalanımız. Yalnız diyor ki bu kalan x karedir diyor. Pekala, aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıkları şöyle bir göz gezdirdiğimizde arkadaşlar P, e, Px polinomunu x bölü iki alırsak dört çarpı x kare bölü dört, x bölü ikinin karesi x kare bölü dört. dörtler de birbirini götürdüğünde x kare kalır arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı bulunur. Evet, bugünlük sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.